Aktiflik oldukça keyifli bir konu başlığı demiştik. Metaller için elektron verebilme, yani gençler yükseltgenebilme, sığdırdım ve artı değerlik alabilme kabiliyeti iken ametaller için elektron alabilme, yani elektron alıyorsa eksiye doğru gitti, indirgenebilme ve aynı zamanda eksi değerlik alabilme kabiliyetidir. Şimdi gençler, önümüzde bir periyodik cetvel var. Şimdi bunun üzerinden, bunun üzerinden hızlıca bir yorumlayalım. Yani hani e, aktif metalin aktifliği nerede fazla, metalin aktifliği nerede fazla görelim. Şimdi şurayı aşağı doğru çizeyim. Düz bir çizgi çizebilir miyim? Umarım çizdim. Burası soy gazlar gençler. Şimdi periyodik cetvelde temel mantığımız ne? Bütün elementler kime benzemeye çalışıyor diyoruz? Soy gazlara. Şimdi periyodik cetvelde ametaller şu bölgede yoğunca bulunuyor. Yani hani bir de şurada bir hidrojenim var, ametal. Onun dışında, onun dışında periyodik cetvelin sağ tarafı ama az sayıdadır. Olabildiğince az sayıda ametaller sağ tarafında. Şimdi bakalım şuradaki bir ametali düşünelim. Hangi noktadaki? Şuradaki. Şimdi buradaki bir ametal için soy gaza benzemek adına elektron almak mı daha kolay bir olaydır? Yoksa verip, şöyle göstersek daha iyi, elektron vererek bir üstteki soy gaza benzemek mi daha kolaydır? Elbette gençler elektron almak daha kolay. Yani periyodik cetvelde sağa doğru ilerledikçe elektron alma isteğim artıyor. Neden? Soy gaza benzemek için en kısa yolu elektron almak. Şimdi bir metal için bakalım. Şuradaki bir metal için. Ya bütün yolu gidip elektron alması mı mantıklı? Yoksa bir elektron verip hemen üstteki soy gaza benzemesi mi mantıklı? Elbette bunun da elektron vermesi mantıklı. Ve gençler burada şeye bakalım. En aktif metal nerede? En aktif ametal nerede? Metalik aktiflik atom çapıyla birebir doğru orantılı olarak hareket ediyor. En aktif metalim periyodik cetvelimin sol altındaki fransiyum iken en aktif ametalim sağ üstteki flor. Ve gençler, flor, fransiyum diyoruz ki biz devlerin aşkı büyük olur. Devlerin aşkı büyük olur. Şimdi niye böyle bir ifade kullandık? Aktiflik konusu için çok önemli bir noktadayız. Burada maviyi kullanabiliriz. Gençler, fransiyum metallerin en aktifi, flor ametallerin en aktifi ve bu ikisi bileşik oluşturduğunda hiçbir element araya girip bunların bileşiğini bozamaz. Mesela fransiyumun hemen üstünde sezyum var. Sezyumla flor bileşik oluşturmuş olsun. Siz ortama fransiyumu gönderdiğinizde fransiyum sezyumu kovar ve florun yanına kendisi oturur. Veyahut florun altında klor var. Burada da klorla fransiyum bileşik oluşturmuş olsun. Siz ortama floru gönderdiğiniz zaman flor kloru kovar ve fransiyumun yanına kendisi oturur. Ve burada da fransiyumla flor bileşik oluşturduğunda hiçbir element yok ki bunların arasına girip bileşiklerini bozabilsin. Ve burası çok önemli. Aktif olan her daim pasif olanın yerini alabilir. Almak istemeyeceği durumlar olabilir gençler. Ancak e, almak istiyorsa kesinlikle aktif olan pasif olanın yerini alacak bir reaksiyonda. Ve burada şöyle küçük bir hikayem de var. Ee, bununla birlikte, bununla birlikte biraz daha anlaşılması kolay oluyor. Rıza, Pembe Rıza, Ayşe ve Metin. Rıza, Ayşe, Metin. Rıza mahallenin gençler pasif delikanlısı. Kendini geliştirmemiş, kitaplar okumamış, nerede nasıl davranacağını bilme, bilmez. E, dersler yerle yeksan, spor, sanat, siyaset hiçbir şeyden anlamaz. Bir arkadaş.
Ama Metin öyle değil. Metin mahallenin cevval delikanlısı. Kitaplar okumuş, kendini geliştirmiş. Nerede nasıl davranacağını biliyor. Spor, sanat, siyaset uçuyor ya. Mahallenin bilir kişisi resmen. Yani bir iş, bir dert var, hemen Metin bulunuyor. Fakat eskaza mahallenin güzel kızı Ayşe ile Rıza sevgili olmuşlar. Soru şu. Bir gün Metin istese Rıza'nın elinden Ayşe'yi alabilir mi? Dikkat! Bir gün mahallenin aktif delikanlısı Metin isterse Rıza'nın elinden Ayşe'yi alabilir mi? Ee, romantizm <laughs> kasanlar dışında e, kesinlikle biliyoruz ki alabilir. Yani hem reaksiyonlarda hem dünyanın kendisinde aktif olan her daim bir adım öne geçiyor o noktada. Yine de her zaman avantajlı mı? Bir sonraki konu başlığımızda, bir sonraki videoda da bakarız ona. Şimdi bu hikaye kalsın aklımızda ve alta inelim. Alta inelim. Pasif metaller. Ya da diğer adıyla soy metaller, ama ben pasif metaller ifadesini daha çok seviyorum. Daha açıklayıcı geliyor bana bu metallerin durumuna. Bakın, metal olmalarına rağmen yükseltgenme yetenekleri, yani metalik aktiflikleri bir ametal olan hidrojenin, hidrojenin yani H ikinin gerisinde bulunan metallerdir. Gençler hatırlayın, hidrojen bizim standart elektrodumuzdu. Ve hidrojeni biz sıfır noktası kabul ederdik. Şurada gördüğümüz beş metal, pasif metaller ki Cu, A G, H G için yarı soy metal, platin ve altın için tam soy metal ifadelerini kullanıyoruz. Bu beş metal artı değerliğe yükseltgenebilme kabiliyeti hidrojenin gerisinde olanlar ve diğer bütün metaller, diğer metaller yükseltgenebilme kabiliyeti açısından hidrojenin üstündeler. Ve diğer metallerin yükseltgenebilme potansiyelleri büyüktür sıfırken şuradaki beş metalimizin yükseltgenme potansiyelleri sıfırdan küçük. Şimdi hidrojen bu metallerden aktif olduğu için biz bunlara pasif diyorduk. Şu reaksiyona bakalım. Gençler, bakır var, H C L var. Burada bakır artıya gitmek isteyeceği için buradaki artının yerini almayı denemeli. Şunu sorguluyorum. Bakır mı daha aktif, hidrojen mi daha aktif? Yani hidrojen Yanındaki sevgilisini, manitini bakıra kaptırır mı? E baktım, hidrojen daha aktif bakırdan. Kesinlikle bu reaksiyon gerçekleşmez. Pasif metallerin oksijensiz asitlerle reaksiyona girememe nedeni bu. Geldik alt tarafa. Gümüş ve çinko burada başrolde. Gümüş yalnız, bakın kendi başına. Çinkonun yanında sevdiceği var. Çinko kaptırır mı sevdiceğini gümüşe? E bakıyorum, e kaptırmaz. Çinko diğer metallerin içinde. Bu tepkime de gerçekleşmeyecek. Alt tarafa geldim. Magnezyum yalnız bu sefer. Bakın bir yerde bir elementin üstünde artı eksi varsa, yani iyon, iyon halindeyse bu şu demek. Belki bu A G artı A G C L, gümüş nitrat veya başka bir bileşik. Yani bu artıyı gördüğüm an anlıyorum ki yanında bizim görmediğimiz ama var olduğunu bildiğimiz bir sevgilisi var. Şimdi magnezyum daha aktif olduğuna göre gümüşten, gümüşü bakın ne yapıyor? Metale indirgerken kendisi M G artı ikiye yükseltgenecek. Yani gümüşün yanındaki hangi anyon varsa onunla etkileşime girip. Burada şu reaksiyona bakalım. Bu metallerin reaksiyonlarında arkadaşlar. Altın ve platin yalnızca kral suyuyla reaksiyona girerken nitrik asitle klorik asitin veya kezzapla tuz ruhunun üçe bir oranında karıştırılmasıyla elde ediliyor. Çok mühim değil bizim için. Burada bakır, gümüş ve cıva metallerinin nitrik asit ve sülfürik asitle tepkimelerine bakalım. Arkadaşlar, asidin derişimine göre H N O üç ile N O ya da N O iki gazlarını çıkarabilirken derişik H N O üç ile N O iki daha seyreltik olanıyla N O çıkartıyor. H iki S O dört ile sadece S O iki gazı çıkarabilirler. Normalde aktif metal olsaydı bunlar, aktif metaller. Şimdi aktif metaller aktif metal deme sebebim ne? Hidrojenden daha aktif olmaları. Aktif metal olsalardı gençler, hidrojen gazı çıkarırlardı. Hem oksijensiz asitlerden hem diğer asitlerden, yani her türlü asitten hidrojen gazı çıkarırlardı. Eğer bir metal hidrojen gazı çıkaramıyorsa asitle etkileştiğinde, unutmayın ki o metalin pasif metal olduğunu, yani şu beşliden biri olduğunu gösteriyor bize.
Devam edelim. Şimdi geldik. Oldukça da kolay. Kaplarda bulunan çözeltilere şekillerde, şekildeki metal çubuklar daldırıldığında bir ve bir ve üç numaralı kaplara daldırılan metal çubuklarda aşınma gözlenirken iki numaralı kapta bir değişiklik gözlenmemiştir diyor. Buna göre Z metalinden yapılmış kapta T N O üç iki çözeltisi saklanabilir mi diyor. Bakalım gençler. bir ve üç numaralı kaplara daldırılan metal çubuklar aşınmış. Şimdi bakalım. Burada kimin kız arkadaşı var yanında? X'in mi Y'nin mi? E baktım X tek başına. Y'nin artısı var. Demek ki sevdiceği var. Şimdi bu durumda X ne yapmış? Aşınmış. Yani reaksiyon var. Ne demek? X ne? X artıymış sağ tarafta gördüm. X artıya dönerken Y artı ikiyi de Y olarak indirgiyor. Yani Y artı ikinin kız arkadaşını elinden alabiliyormuş. Kim aktif? X Y'den aktif. Ve unutmayın, her zaman aktif olan aşınacak. Bakın, aktif olan aşınacak. X Y'den aktif. Bunu bulduk. Yana geldim. iki numaralı kapta değişiklik yok. Ha, Y kız arkadaşını X'e kaptırmıştı ama T'ye kaptırmamış. Y T'den daha aktif. Sağa geldim. Burada da bir reaksiyon vardı. Metal çubukta aşınma vardı. O zaman burada Z yalnızdı. X'in yanında sevdiceği vardı. Z onu alabildiğine göre Z X'ten aktif. Biz bunları sıralarsak hepsini Z büyük, X büyük, Y büyük, T bağıntısını elde ediyoruz. Soru bize diyor ki Z metalinden yapılmış kapta T çözeltisi saklanabilir mi? Bakalım, kabımızı çizelim, hayal edelim. Z metali içinde de T artı iki çözeltisi var. Şimdi arkadaşlar kim daha aktif? Z daha aktif. T ya T kız arkadaşını alıp kendisinden çok aktif olan birini evine saklanmaya gider mi? Tabi burada saklanma bahsettiğimiz normal o saklambaçtaki saklanmak veya birilerinden saklanmak değil. Kabın içinde tutulup tutulamaması sorunsalı. Şimdi arkadaşlar dedik ki Z metali T'den aktif. Yani Z metali süreç içinde T'nin yerini alırken alırken ne olacak? Bakın kabım delinecek, çözelti aşağıya dökülecek. Burada en büyük yanılgı şey, hep gençler şunu düşünüyor.
Güçlü olan zayıfın işte çeperini inceltir, korozyona uğratır, aşındırır gibi düşünüyor. Hayır arkadaşlar. Aktif olan deliniyor, aktif olan aşınıyor, bunu unutmayın. Pasif olanın yerini alırken alırken aktif olan metalim delindi. Bu yüzden bu kabın içinde T artı iki saklayabilir miyim? Saklanmaz, saklayamam. Gelelim bir sonraki soruya. Kaplarda bulunan çözeltilere şekildeki metal çubuklar daldırıldığında bir ve üç numaralı kaplara daldırılan metal çubuklarda aşınma gözlenmezken iki ve dört numaralı kaplara daldırılan metal çubuklarda aşınma gözlenmiştir diyor. Buna göre X, Y ve Z metalleri ile H ikinin yükseltgenme potansiyelleri nasıl sıralanır? Şimdi arkadaşlar hemen altına bir çarpı veya tikle belirleyelim. bir ve üçte herhangi bir şey yok. Çarpı, çarpı. Şunlarda bir değişim var. O zaman birinciye baktığımda burada X H ile mücadelede hidrojen kazanmış. Hidrojen X'ten büyük. ikiye geldik gençler. Eğer bir metal suyla etkileşebiliyorsa o metal çok aktif bir metaldir ve bir A grubu metaldir, unutmayın. bir A grubu. Kimi iki A grubu metalleri de verebiliyor ama yani en azından alkali olduğunu biliyoruz metalin. Geldik üç numaralı kapta herhangi bir şey yok. Şimdi gençler şunu hatırlayalım. C U A G H G oksijensiz asitle reaksiyon veremiyordu. Tamam. Ancak H N O üç veya H iki S O dört ile etkileşip gaz çıkışı sağlayabiliyordu. E burada herhangi bir değişiklik yoksa bakın sülfürik asit var. Demek ki bu Z metalim A U veya P T'den birisi, ya A U ya P T. Oldukça pasif. X'e geldim. Ha, bakın birinci kapta birinci kapta hidrojene karşı etkinlik gösterememişti. Burada nitrik asit karşısında aşınma yaşıyorsa bu X'imin de C U A G H G'den birinin olduğunu anlıyorum. Kesinlikle de A U veya P T değil. Çünkü onlar bu reaksiyonu vermiyor. O zaman baktığımda en aktif metalim Y. Suyla bile, yani çıkan aslında hidrojen gazı, suyla bile etkileşebilmiş. Sonrasına geldim. Şimdi hidrojen hem X'ten hem Z'den Yükseltgenme isteği açısından daha önde. Şimdi X bakır, gümüş, cıvadan biriydi. Yani yarı soy metallerden biriyken Z tam soy metallerden biriydi. O zaman X büyük Z şeklinde sıralanıyor. Burada en azından bu pasif metallerin asit baz tepkimelerinde değiniyorum ki e, bunun tabi nedenlerini, tepkime süreçlerini T Y T'deki tepkime türleri konusunda daha uzunca işleyeceğiz. Ancak sorularda çok fazla cana çıkıyor ve hani öğrenciler biraz burada bocalama yaşıyor. Çünkü ta onuncu sınıfta gördüğünüz bir konu. Sonrasında belki on birde biraz tekrar edilmişse emin değilim. Ama en azından burada bir kısım tekrarını yapıp hatırlatmayla T Y T'de destek sağlarken elektrokimyayı da olabildiğince hasarsız geçirmeye çalışıyoruz. Ve geldik e, bugünkü e, bu konulardaki son soruya. Bu da öğrencilerimin karşısına çıktığında hani dönem dönem böyle sıkıntı yaşamalarına neden olan ama olabildiğince de kolay bir soru. Yani gençler aktiflikte bizi çok üzecek, e, dertlere gark edecek, dertten derde boğacak bir şey. Soru modeli çok fazla yok aslında. Soruyu okuyalım, çok da uzatmadan vaktinizi çalmayayım. X, Y ve Z metallerinden yapılmış kaplarda şekilde belirtilen asit çözeltileri bulunmaktadır diyor. Bakın sülfürik asit, klorik asit, sülfürik asit. Diyor ki X metalinden yapılmış kabın sadece iç yüzeyinde aşınma gözlenirken. Ha. Bakın X kabın içinde sülfürik asit var, onunla etkileşiyor. Bakın dışarıdan H C L ile etkileşmiyor. Ha. Bir metal H iki S O dört ile etkileşirken H C L ile etkileşmiyorsa X, C, A G, H G'den bir yarı soy metal. Yani H ikiden düşük. Dursun. Y için ne diyor? Hem iç hem dış yüzeyinde aşınma gözlenmiştir. Şimdi Y'nin dış yüzeyinden bakın H iki S O dört, iç yüzeyinden H C L ile etkileşim halinde. Bir metal hem oksijensiz asitle hem de sülfürik asitle etkileşiyorsa Y metalimin de aktif metal olduğunu anlarım. Yani bu da hidrojenden büyüktür. Geldik. Z metalinden yapılmış kapta aşınma gözlenmiyormuş. Arkadaşlar Z'nin içinde sülfürik asit var etkileşti ve bir metal H iki S O dört veya H N O üç ile etkileşemiyorsa O metal tam soy metaldi. Bakın A U veya P T'den birisi. Bunlar da küçüktü yarı soy metallerden. Yani C A G, H G'den. Bu durumda metallerin aktifliklerini sıralayacaksam ne oldu? Y büyük X'ten. Hatta hidrojeni de dahil edelim buraya. Yani soruda istemiyorum ama anlayalım. H iki, X, Z şeklinde geliyor. Evet gençler, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki artık son başlığa doğru gidiyoruz elektrokimyada. Elektroliz ve korozyon, korozyondan korunma, işte veya kaplama vesaire. O başlıklara değineceğiz. Ve artık elektrokimyayı bitirip sonrasında bir de e, soru çözümünü en son yapmak istiyorum. Toparlamak adına daha hızlı. Yani en azından olabildiğince hızlı bir şekilde test soruları çözüp. Ha, bu arada Endemi'ye de teşekkür ediyorum. Yayınlarını kullanabilmem adına izin aldım en azından. E, daha çok test sorusu kullanabileceğim. E, bu noktada da. E, evet gençler. Bir sonraki konu başlığımız elektroliz olacak. Korozyon ve metalleri koruma yöntemleri, kaplama vesaire. Sonrasında on birinci sınıf konusu olan, şu an on birinci sınıf konusu olan ve aynı zamanda da bu sene dokuzlarda işlenecek yeni müfredatta atom periyodik cetvel konusuna giriş yapacağım. O zamana kadar, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalımızı ve orada ilk başta ilk sayfada göreceksiniz bir kare kodumuz var. Onu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.